Selam, hoş geldiniz. Bugün ne konuşacağız? Bugün aldatılmak ayrılık nedeni midir? Aldatıldım, ayrılamıyorum, sorun bende mi, ne yapmalıyım? Bunu konuşacağız ama bugünkü konuşmaya geçmeden her zamanki hatırlatmamı yapıyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Abone olmanız benim için çok önemli. Yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Ve tabii ki kanala üye olun. Üye olun ki haftalık Zoom toplantılarımıza katılabilin. WhatsApp grubumuza dahil olun. Peki, aldatılmakla ilgili bugünkü konumuz. Aldatıldım, ayrılamıyorum. Aldatıldım ve ayrılamıyor olmak bana kendimi çok kötü hissettiriyor. Zavallı gibi hissettiriyor bana kendimi. Çünkü bir insan nasıl olur da kadın ya da erkek, karşı taraf gitmiş, başkasıyla birlikte olmuş ve ben bunu biliyorum. Bununla ilgili birçok elimde emare var. Bazıları %100 emin, %100 karşıdaki bunu deklare de etmiş halde. Bazılarındaysa elde çok fazla ipucu var. Görmezden geliyorum ya da biliyor olmama rağmen ayrılamıyorum. Ve bu beni zavallı gibi hissettiriyor. Bununla ne yapmalıyım? Ayrılamıyor olmak gerçekten benim zavallılığım mı? Aldatıldım diye ayrılabilmek ya da ayrılık için yeterli bir neden olması, böyle bir dünya yok. Yani hayatta böyle bir yerde değiliz. Hiçbirimiz böyle bir yerde değiliz. Aldatıldık diye hemen ilişkiyi bitirebilecek, hemen son verebilecek insanlar vardır aramızda. Ama bunlar kültürel olarak da, toplumsal olarak da, kendi hayatta duruşumuzla ilgili olarak da herkes için farklıdır. Evet, kültürel olarak, toplumsal olarak bizim ülkemizde erkekler için çok daha net bir ayrılık nedenidir aldatılmak. Evet, aldattıysa ayrılırım. Çünkü niye? Kadın aldatmaz. Erkek nasıl kendisini aldatıldığını kabul edip devam edebilir? Büyük bir bölümü, yani %50'den fazlası erkeğin genel tepkisi aldatıldıysa ayrılmak yönündedir. Ama kadınlarda bu böyle bir netliği yoktur. Yani aldatıldığını gayet bile bile ilişkiyi devam ettiren kadın sayısı hiç az değildir. Erkekler de vardır. Çünkü aldatılıyor olmak tek başına duyguları bitiren bir şey değildir. Karşıdakinin sizi aldatmış olması demek, aa, duygularım tamamen bitti, bak aldattı, kestim attım, geçmiş yok, gelecek yok, çocuklar yok, birlikte kurulmuş hayaller yok, hiçbir şey kalmadı, tamam hayatımdan çıkarttım, yoluma devam ediyorum. Böyle bir yer değil, böyle bir dünya yok. Hiçbirimiz için yok. Kendinizi bununla ilgili kötü hissetmemeniz gerekiyor. Nedir? Çünkü biri size, sizin dışınızda ihanet etti diye sizin ona karşı duygularınızın kesilmiş gibi, bıçak gibi kesilip atılması zaten insani değil. Acı çekmeniz normal, bırakıp gidecek olmakla ilgili birçok sorun işareti yaşıyor olmanız normal, onun yaptığı açıklamalar bazılarını gerçek buluyor olmanız normal. Hatta onunla ilgili bazen şunu hissettiriyor olması, senin yüzünden aldattım. Niye? Sen şunu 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 yapmıyordun. Sen böyle biri olduğun için, sen beni ittin, sen beni uzaklaştırdın, sen beni görmüyordun. Sanki görünmezdim, hayatında özel olduğumu hissetmiyordum.
O yüzden sen beni o kadar boş bıraktın ki sürekli işinle ilgileniyordun. Ben de boşluğa düştüm vesaire birçok açıklama yapılacak. Bu açıklamaların bir kısmına siz hak veriyor olacaksınız ve bunlara hak verirken yola devam etmek, onunla ilgili planladığınız her şeyi geride bırakmak kolay olmayacak. Olmaması da normal. Orada soru işareti taşıyor olmanız da normal. Sadece normal olan ne? Yani aldatılıp ayrılmamış olmak normal. %100 ayrılırım diyebilmek zor olan zaten. Zor olandan da ziyade bir tık da şöyle bir şey. Aa, aldattı bitti. Sonra hayatı nasıl devam ettireceğim? Tekrar sürekli aldatılma fobisiyle yaşıyor olacağım. O zaman aslında bunu pat diye atamıyor olmak benim insan olduğumu gösteriyor. İnsanüstü bir yaratık olmadığımı gösteriyor. Toplumsal olarak da bir ilişkiyi bitirmek, özellikle evlilikse, özellikle içinde çocuklar varsa, maddi manevi birbirinin içine girmiş böyle bir hayat varsa, sadece karşı taraf bir eylemde bulundu diye, sadece dediğimde küçük gördüğümü, küçümsediğimi düşünüyorsunuz. Aldatmış daha ne yapsın dediğinizi duyar gibiyim. O böyle bir eylemde bulundu diye sizin hayatınızla ilgili birçok şey yeniden başlamaya cesaret etmeniz, bu yola girmeniz, bununla ilgili kendinize bir duruş belirlemeniz zaman alacak. Bazen de gerçekten bunu yapmanıza gerek kalmayacaktır. Buradaki spesifik olay ne? Karşıdakiyle dürüst bir şekilde konuşulup bunun gerçek nedenlerini ve bu süreci nasıl yaşadığını, ne kadar sürdürdüğünü, tek gecelik ilişkiler, uzun süreli duygusal ilişkiler, uzun zamandır çifte hayatlar yaşamak gibi bir yolu seçmiş olmak vesaire, bütün detaylarını öğrenip o detaylara göre ilişkideki konumunuz, neleri görmemişsiniz, neleri ıskalamışsınız, neler farklıymış ve bütün bunları bildikten sonra hayata onunla devam etmek sizi nasıl iyi hissettirecek, güvende hissettirecek mi? Kendinizi ona bağlı hissedecek misiniz? Yoksa sadece ve sadece bir alışkanlığı mı devam ettireceksiniz? Bunları düşünerek karar vermektir doğru olan. Yoksa sadece aldattı bitiriyor olmak değil. Aldattı ve somut bir şekilde mümkünse yardım alarak gerekçelerini bilip daha sonra tekrarıyla ilgili tavrınızın ne olacağını netleştirip ona göre hareket etmektir sağlıklı olan. Yoksa bir insan sadece ve sadece aldattı diye ayrılamıyor demek ezik demek değil. Bu zavallılık değil. Bu hayatta hepimizin insan olduğu ve değişikliklerle ilgili zamana ihtiyacımız olduğunu gösteriyor. O yüzden kendinizi suçlu hissetmeyin. Karşı tarafın nedenlerini, niçinlerini bütün detaylarıyla konuşup lütfen bir de sizi manipüle edememesi için somut bir şekilde hiç yoksa yazmasını isteyin size. Neden? Neden aldattı? Ne kadar süre aldattı? Kaç defa aldattı?
Ve bu hayatı devam ettirirken ne hissetti? Yazsın. Sadece söz değil. Söz hızlı manipüle edilecek bir şeydir. Ve zaten özellikle uzun süreli aldatılmalar mevzuysa sizi idare etmekle ilgili birçok yöntem geliştirmiştir. Bunları kullanamaması için. Mümkünse yardım alarak, mümkünse üçüncü bir kişinin şahitliğinde konuşarak ama en somutu da yazarak ne yaptı, niye yaptı, bunları yaptıran şey neydi, bundan sonra yapmayacağına nasıl güvenebilirim? Bunu deklare etmesi, bunun için somut şartlar belirlenmesi durumunda aldatılma söz konusuysa dahi bir ilişki, bir evlilik kurtulabilir. Sadece ve sadece netleşmek gerekiyor. Bugünlük de bu kadar. Teşekkür ediyorum. Her zamanki hatırlatmam. Abone olmayı unutmayın, üye olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.